Limitin ikinci dersinde limit alma kurallarına bakacağız. Burada fonksiyon tiplerini tek tek konuşacağız ama hepsi birbirine çok benzediği için hızlıca bu kısımları geçeceğiz. Birkaç tane de sorusunu çözeceğiz. Şimdi ilk olarak sabit bir fonksiyonun limitiyle başlıyorum. Sabit fonksiyonlar fx eşittir c tipindeki fonksiyonlarda x yerine ne yazarsak yazalım bizi hep bir c sabitine götürüyor olacak. Bunun limitini hesaplamak istediğimde de yine c'nin kendisidir aslında cevabımız. Ama tabii biz bunu limit üzerinden düşünelim. Limit x a'ya giderken fx'i bulmak istiyorum. A'yı çizdim. Sağdan ve soldan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaştım, beni c'ye götürdü. Soldan yaklaştım, beni c'ye götürdü. O zaman bunun cevabı c olmuş olacak. Sabit olduğu için zaten direkt hızlıca cevap c'dir denilebilir. Birim fonksiyona baktığımızda birim fonksiyonlar fx eşittir x biçiminde olanlar, yani içine ise dışında da o olacaktı. Burada da benim seçtiğim herhangi bir x değerinin karşılığı yine kendisi olacağı için ya da a dersem a olacak, iki dersem iki olacak, bir dersem bir olacak. O yüzden burada da cevabımız a'dır diyebiliriz. Çünkü x a'ya giderken a'yı çizdim. Buraya sağdan yaklaştım, beni a'ya götürdü. Soldan yaklaştım, beni yine a'ya götürmüş oldu. Cevabı direkt a'dır diyebiliriz. Devamında iki fonksiyonun toplamının ve farkının limiti, aynı şekilde çarpımının ve bölümünün de limitine bakacağız. Burada özellik olarak bahsedip hemen geçeceğim. Limit x a'ya giderken fx artı gx verildiğinde bunu limit fx artı limit gx gibi parçalayabilirim. Aynı şekilde farkları verildiğinde de yine ayırıp tek tek limitlerine bakabilirim. Çarpımının ve bölümünün limitine baktığımda çarpım durumunda olanların tek tek limitlerini alıp çarpabilirim. Ya da fonksiyonumun önünde bir katsayı varsa bunu limitimin önüne atabilirim. Ya da fonksiyonumun bir kuvveti varsa limitini hesaplayıp en son kuvveti üstüne alabilirim. Yani önündeki sayıyı dışına atıyorum. Kuvvetini yine dışına atıyorum gibi düşünülebilir. Bölümüne baktığımda ise yine ayrı ayrı limitlerini bulup bulduğum sonuçları birbirine bölebilirim. Sorularda bu özellikleri de yine sıkça kullanabiliriz.
Şimdi bir tane örnek yapalım. Limit x üçe giderken x kare eksi dört bölü x artı bir limit değerini bulalım. Şimdi burada üçe giderken üç bizim için kritik bir nokta mı diye bakmalıyız. Eğer kritik bir noktaysa sağdan ve soldan limitini incelemem lazım. Yani kritikten kastım paydayı sıfır yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Bizim için kritik nokta paydayı sıfır yapması olacaktı. Böyle bir durum olmadığı için direkt x gördüğüm yere üçü yerleştiriyorum. Ve buradan sonucunu bulabiliyorum. dokuz eksi dörtten beş, üç artı birden dört. O zaman bu limitin sonucu beş bölü dörttür diyebilirim. Polinom fonksiyonların limitine baktığımızda ise burada px polinomunun a noktasındaki limiti P A'dır. Aynı tanımlı fonksiyonlarda olduğu gibi. Tanımlı bir fonksiyon varsa direkt x gördüğünüz yere işte sizden istediği, yaklaşmanızı istediği sayıyı yazabiliyordunuz. Burada da aynı mantık var. Direkt a'yı x gördüğümüz yere yerleştirirsek sonuca ulaşırız. Köklü ifadelerin ve üstel fonksiyonların limitine bakalım. Şimdi köklü ifadelerde kökün derecesi önemli. Çift sayıysa eğer kökün içerisindeki fonksiyonumuz yani fx'imiz ya da bu kökü tamamen dışarı attığımda içeride kalan limit x a'ya giderken fx'imizin derecesi çift olduğu için sıfıra eşit veya büyük olma zorunluluğu var. Dışarıya mutlaka pozitif bir şekilde çıkmalı. Ama n tek bir sayıysa böyle bir şartım yok. Direkt olduğu gibi, yani negatifse de negatif gibi ifade edilebilir. Çiftlerde dışarıya hep mutlak değer içinde çıkarılmalı. Teklerde böyle bir sorunum yok. Aynı toplamalarda, çıkarmalarda, kuvvetlerde olduğu gibi kareköklü bir ifademi de komple limitimin önüne alabilirim. Çünkü karekök de aslında bir bölü ikinci kuvvet demek. E, kuvveti nasıl komple dışarıya atabiliyorsam yine karekökümü de komple dışarıya atabiliyor olmam lazım. Sadece derecesi çiftse eğer içerisinin pozitif olduğundan emin olmam lazım. Üstel fonksiyonların limitine baktığımda limit x a'ya giderken c üzeri fx şeklinde veriliyorsa biz yine bunu limiti yukarıya atarak c'nin üzerine limit x a'ya giderken fx'i yerleştiriyoruz. Yani bize verilen fonksiyonun biz yine limitini buluyoruz ve c'nin üzerine yerleştiriyoruz aslında. Hemen örneklerimize bakalım. Limit x eksi ikiye giderken üç üzeri x artı bir. Bunu hemen şöyle düşünüyorum. X artı bir benim fonksiyonum. Limit x eksi ikiye giderken x artı biri buluyorum ve bunu üçün kuvvetine yerleştiriyorum.
Buradan hemen bakalım. Eksi iki bizim için kritik bir nokta mı? Hayır değil. O zaman direkt yerleştiriyorum ve eksi bir buluyorum. O zaman üç üzeri eksi birden cevabını bir bölü üç olarak ifade edebilirim. Alttaki kareköklü örneğime baktığımda burada karekökümün derecesi iki olduğu için, yani çift sayı olduğu için sonucumu pozitif düşünmem lazım. Şöyle karekökümün içinde limit x üçe giderken x kare artı yedi bölü x eksi iki diyorum ve üçü kritik nokta olmadığı için hemen yerleştiriyorum. üçün karesi dokuz artı yedi bölü üç eksi birden bir geldi. Burası on altı bölü birden on altı gelmiş oldu. Yani kök içinde on altı dışarıya dört olarak çıkabilir. Yani limit değerini dört olarak bulmuş olabilirim. Alttakine baktığımda burada tek sayıda bir kuvvetim var. Kuvvet tek sayıdaysa bunu dışarıya negatif de atabilirim. Hani mantığım bu sadece. Çift olduğu için pozitif çıkmak zorunda ama teklerde dışarıya negatif de çıkabilir gibi yorumluyorum. bire bakıyorum. bir bizim için kritik bir nokta mı? Hayır. O zaman x küp eksi dokuz hemen yerleştiriyorum. Buradan birin kübü bir eksi sekiz gelmiş oldu. Yani aslında bu ifade, tabii ki bunlar küp kök içinde. Bu ifade eksi ikinin üçüncü kuvveti. Buradan üçler birbirini götürdü ve eksi ikiyi bulmuş oldum. Logaritmalı bir fonksiyon verildiğinde yine aynı. Burada da ben hemen fx'imin limitini hesaplıyorum ve logaritmanın üstüne onu yerleştiriyorum. Yani logaritma fx yerine logaritma limit fx şeklinde düzenleyebiliyorum. Yani aslında bakarsanız hepsinde mantık aynı. Biz fonksiyon kısmı ile ilgileniyoruz. Fonksiyonun limitini belirliyoruz. Üslüyse onu yine üste yazıyoruz. İşte logaritma ise yine onu logaritmanın içine yazıyoruz. Biz fonksiyonun limitini hesaplıyoruz sadece. Örneğime bakıyorum. Logaritma iki tabanında x artı üçün limiti soruluyor. Logaritmayı şöyle dışarı atıyorum. Limit x bire giderken x artı üç. Bunu hesaplayacağım. Yerine yazdığımda buradan dört elde ediyorum. Bu durumda logaritma iki tabanında dört olacak. dördü de ikinin karesi olarak yazıp ikiyi başa attığımda iki logaritma iki tabanında ikiden burası da bire eşit olacağı için cevabım iki gelmiş olacak.
Yani fonksiyonun limitini bulup neyin içindeyse yine ona yerleştiriyorum. Trigonometrik fonksiyonların limitine baktığımda yine aynı mantık. Fonksiyonun önündeki, içindeki o fx neyse ben onun limitini buluyorum ve tekrar trigonometrik fonksiyonumun önüne yazıyorum. Sinüste de aynı şey geçerli, tanjantta da geçerli, kotanjantta da yine geçerli. Sinüsün içindeki ifade fonksiyon neyse onun limitini hesaplayıp yine onu kosinüsün, sinüsün artık hangi trigonometrik fonksiyon içindeyse yine ona yerleştiriyorum. Örneğime bakalım. Sinüsü hemen şöyle attım dışarıya. Limit x pi bölü altıya giderken üç x eksi pi bölü altı. Pi bölü altıyı yerleştiriyorum. Önce şu limiti hesaplayacağım yani. üç çarpı pi bölü altı eksi pi bölü altıdan iki pi bölü altı yani pi bölü üç gelmiş olacak. Bunu da derece olarak kullanmak gerekirse yüz seksen bölü üçten altmış derecedir. Yani biz kısaca sinüs altmışın değerini arıyoruz. Sinüs altmış neye eşittir? Kök üç bölü ikiye eşittir diyebiliriz. Parçalı fonksiyonların limiti nasıl hesaplanıyor? Burada da kritik nokta bizim için önemli. Verilen kritik noktaya göre hareket ediyorum. Eğer e, bu parçalı fonksiyon bana verilip buradan A kritik noktamız ya. Eğer A değil de farklı bir sayı veriliyorsa bir problem yok. Hangi aralığa giriyorsa orada yerine koyuyorum. Ama kritik nokta veriliyorsa sağdan ve soldan incelemesini yapmam gerekiyor ki zaten genelde de oralara harfler koyar, onları bulmamızı ister. Birbirlerine eşit olması gerektiği için oradan e, cevaba ulaşmış oluruz. Örneğin bir tane parçalı fonksiyon verilmiş burada. Burada bizden limit x sıfıra giderken fx'in limitini bulmamız isteniyor. Aynı şekilde x bire giderken fx'in limitini bulmamız isteniyor. Şimdi önce x sıfıra giderken başlıyorum. sıfır bizim için kritik nokta mı? Hayır değil. Kritik nokta burası. Yani burada yazan sayı bir. Kritik noktamız bir. sıfır değil. O zaman sıfır hangi aralığa daha uygun? birden küçük olan aralığa daha uygun. O zaman geliyorum burada x yerine sıfırımı yerleştiriyorum. Geldim diğerine. Burada x bire giderken bir bizim için kritik nokta mı? Evet, kritik nokta. O zaman hem sağdan hem de soldan incelemem lazım. bire soldan yaklaşınca ne geliyor? Aynı şekilde bire sağdan yaklaşınca ne geliyor? Bunlara ayrı ayrı bakmam lazım. bire soldan yaklaşmak demek birden daha küçük değerler demek. Yani hangi aralık birden daha küçük? Burası.
iki x kare artı iki. Burada bir yazdığımda iki artı ikiden dört elde edeceğim. Altına baktım. Birden büyük olan taraf, yani birin sağından yaklaşmak birden büyük olan taraftan gelmek demek. O da üç x artı bir yerine koyduğumda yine dört elde edeceğim. O zaman burada bir limit vardır ve limiti dörde eşittir. Yani limit x bire giderken fx dörde eşittir diyebilirim. Böylelikle limit alma kurallarından da bahsetmiş olduk. Yine tabii değinmemiz gereken kısımlar var. Mutlak değerli ve bileşke fonksiyonlu soruları nasıl düşüneceğim? O kısım var. Onu da bir sonraki dersimizde devam edeceğim.